Uçmayı unutan minik serçe Çıt Çıt. Bir zamanlar yemyeşil dalları gökyüzüne uzanan yaşlı bir çınar ağacının tepesinde sevimli mi sevimli bir serçe ailesi yaşarmış. Bu ailenin en küçük üyesi minik ve meraklı bir serçe yavrusu olan Çıt Çıt'tı. Diğer serçe kardeşleri daha yumurtadan çıkar çıkmaz kanatlarını çırpmaya ve kısa mesafelerde uçmaya başlarken Çıt Çıt bir türlü uçmayı öğrenemiyordu. Annesi ve babası ona defalarca nasıl kanat çırpacağını gösterdiler. Kardeşleri onu cesaretlendirdiler ama Çıt Çıt her denemesinde yere düşüyordu. Bu durum onu çok üzüyor ve diğer serçelerin özgürce gökyüzünde süzülüşünü hüzünle izliyordu. Günler haftaları kovaladı. Diğer serçeler artık uzun mesafelere uçuyor, rengarenk çiçeklerin nektarlarını topluyor ve neşeyle ötüyorlardı. Çıt Çıt ise hala çınar ağacının dallarında kala kalmıştı. Kendini çok yalnız ve farklı hissediyordu. Bir sabah Çıt Çıt yine hüzünle etrafına bakınırken ağacın gövdesinde emekleyen yaşlı bir tırtıl gördü. Tırtıl yavaş yavaş yukarı doğru tırmanıyordu. Çıt Çıt merakla tırtıla seslendi. "Merhaba yaşlı tırtıl, nereye gidiyorsun böyle yavaş yavaş?" Tırtıl durdu ve Çıt Çıt'a baktı. "Merhaba küçük serçe, ben yukarıdaki en taze yapraklara ulaşmaya çalışıyorum. Yolculuğum uzun ve yavaş ama sonunda oraya varacağıma inanıyorum." Çıt Çıt şaşırdı. "Ama sen uçamıyorsun ki, nasıl bu kadar yükseğe çıkacaksın?" Tırtıl bilgece gülümsedi. "Uçamıyor olabilirim ama pes etmiyorum. Her adımım beni hedefime biraz daha yaklaştırıyor. Belki senin de farklı bir yolun vardır küçük serçe." Tırtılın sözleri Çıt Çıt'ı düşündürmeye başladı. Belki de uçmak zorunda değildi. Belki de onun da diğer serçelerden farklı yetenekleri vardı. O günden sonra Çıt Çıt, çınar ağacının dallarını daha dikkatli incelemeye başladı. Güçlü pençeleriyle dallara sıkıca tutunabiliyor, en ince yerlere bile tırmanabiliyordu. Ağacın kovuklarında saklanan tohumları ve böcekleri keşfediyordu. Bir gün şiddetli bir fırtına çıktı. Diğer serçeler rüzgarla savrulurken Çıt Çıt güçlü pençeleri sayesinde dala sıkıca tutunmayı başardı. Fırtına dindikten sonra diğer serçeler perişan bir halde geri döndüler.
Çıt Çıt onlara yiyecek bulmaları için yardım etti. Saklanabilecekleri güvenli yerleri gösterdi. O günden sonra diğer serçeler Çıt Çıt'a farklı gözle bakmaya başladılar. Uçamadığı için onu küçümsemek yerine onun tırmanma becerisine ve zekasına hayran kaldılar. Çıt Çıt da artık uçamadığı için üzülmüyordu. Çünkü o, her canlının kendine özgü yetenekleri olduğunu ve önemli olanın bu yetenekleri keşfedip en iyi şekilde kullanmak olduğunu anlamıştı. Ve böylece uçmayı unutan minik serçe Çıt Çıt, çınar ağacının en değerli üyesi oldu. Çünkü o, farklı olmanın bir eksiklik değil, bir zenginlik olduğunu herkese göstermişti. Umarım bu masalı da beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.